Evet arkadaşlar, Kanka diyorum kanalına hoş geldiniz.
Ben Abdullah.
Ben Gürkan. Bugünkü konumuz bomba yapacağız. Çok tehlikeli bir bomba yapacağız yalnız. Şimdi bunu nasıl yapılır onu söyleyeceğiz. Gördüğünüz şekilde alüminyum folyoyu alacağız. Şöyle yuvarlayacağız. Ben şimdi videoyu durduracağım çünkü çok acayip şekilde vakit alıyor. Yani şu şekilde alacağız ve bırakacağız. Şu şekilde alacağız ve bırakacağız.
Bir de dur.
Şimdi ben videoyu durduracağım. Ve şunları yapıp, yani şunlardan bayağı bir yapıp yeniden başlatacağım. Böyle. Ben şimdi videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, biz yaptık yani acayip şekilde fazla yaptık. En fazla kırk elli tane yaptık yani. Ee, siz ne yapacaksınız? Bunları böyle yuvarlayıp parça haline getireceksiniz. Alüminyum folyoyu yuvarlak haline getireceksiniz. Sonra bunları kırk elli tane yaptıktan sonra bir köşeye böyle bu şekilde çekeceksiniz. Sonraki malzememiz tuz ruhu. Tuz ruhu çok tehlikeli bir madde. Görüyorsunuz şu şekilde de. Çocuklar için koruma şeyi de var. Şu şekilde iyice göstereyim.
Evet.
Yani şurada netliği görüyorsunuz zaten, bakın. Açılmaz zaten. Bakın açılmıyor. En fazla bastırıp şunu açmamız gerekiyor. Ee, bu da böyle. Şunu en fazla on dört yaşından yüksek kişilerin kullanmasını tavsiye ederim. Çünkü acayip şekilde tehlikeli bir şey. O insanın yani kullanması bile ne gelmiyor yani. Neyse. Şunu da şöyle bir koyalım. Şimdiki malzememiz pet şişe. Pet şişeyi alıyoruz. Tuz ruhunu alıyoruz. Alüminyum folyoları alıyoruz. Şimdi bu alüminyum folyoları alıp pet şişenin içine koyuyoruz. Koyduktan sonra tuz ruhumuzu alıyoruz ve içine boşaltıyoruz. Şu anda evde olduğumuz için ben bunu yapmaya götüm yemiyor. Şimdi ben bunu alıp bunun içine koyuyorum ve ağzını kapatıyorum. Çarkalıyorum. Bunu ya yani yapmak için işte diyorum ya, on üç yaşından büyükler yapmasını tavsiye ederim. Ay on dört yaşından. Bunu alacağız çünkü saliseler içinde her şey olabilir.
Evet.
Alıp fırlatacağız bunu bu şekilde. Yani zaten içinde sıvı olduğu için uzağa da gider. Yani biz yine de bir kaçacağız. Şu anda Apo'nun da ayağı sakat, yapabilir miyiz bilmiyorum. Ama Apo istemiyor çünkü ayağı sakat.
Evet arkadaşlar, bir de evet, evet arkadaşlar e, bir bu sokakta da evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
<laughs> Ayağını ben sakatladım. <laughs> Sonuna geldik.
Arkadaşlar siz bize
Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın, beğeni atmayı unutmayın. Biz size daha fazla şekilde E, video atacağız. Havai fişek videosu atacağız. Havai fişek nasıl yapılır? Yok efendim e, kız kaçıran nasıl yapılır? Fişek nasıl yapılır?
Torpil.
Torpil nasıl yapılır? Onların hepsini göstereceğiz. Yani daha fazla yani güzel şeyler yapmamızı istediğiniz şeyler varsa bize söylüyorsunuz. Biz de bunları yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Yani o yorumlara yazın. Yani biz de sizi okuruz. Herkesi okuruz. İsterseniz kötü şeyler de yazabilirsiniz. Yani o size kalmış bir şey. İyi yazarsanız bizim hoşumuza daha fazla gider. Yine de siz bilirsiniz. İyi günler, iyi seyirler. Like at like atmayı unutmayın.
Videosuz kalmayın ve görüşürüz.